Hepinize selamlar millet, ben Crazy. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni bir Forza Horizon 5 videosuyla karşınızdayım. Bugün gerçek hayatta hayalim olan bir arabayı modifiye edeceğiz arkadaşlar. Nissan GT-R R35 2017 model bir Nissan GT-R arkadaşlar. Benim gerçekten hayalimdeki araba arkadaşlar bu. Benim bilgisayarım masaüstü fotoğrafım da buydu. Yani bir GT-R vardı ama değiştirdim. Telefonumda hala telefonum ekran fotoğrafı GT-R. O kadar çok hastasıyım. Öyle diyeyim size. Meksika'nın sakin sokaklarında bir ışığın altında şu şekilde sahil kenarında kullanırken videoya giriş yaptık arkadaşlar. Forza Horizon'ın eşsiz görüntüsüyle karşınızdayım. Bugün arabamız, gerçi hayalimdeki arabayı modifiye edeceğim. Gerçekten bu arada Forza Horizon 5'te daha hiç GT-R kullanmadım. Daha ilk defa kullanacağım. Ve saat gecenin 2:24. Saat 2:24 arkadaşlar. Ve ben hala kayıttayım, uyandım. Uyku tutmadı dedim, video çekeyim bari. Şu şekilde bir R35 ile şöyle yavaş yavaş evimize doğru geçelim arkadaşlar. Ben gerçekten küçüklüğümden beri bir R34, bir R35 hastası olan bir insanım arkadaşlar. Ve bu hastalığım hala devam ediyor. Öyle diyeyim size. Ben de oyunda varken GTR'ımız neden modifiye etmeyeyim dedim. Yani şu arka farları, ondan sonra şu şöyle göstereyim, egzozu, hani abi her şeyiyle mükemmel olan bir araba. Ben çok seviyorum kendisini. Böyle biraz bir şey kullanalım, sonra eve geçer modifiyemizi yaparız arkadaşlar. Ben gerçekten hani saat rastgele oyuna girdim. Hava yağmurluydu arkadaşlar. Çok hoşuma gitti. Hiç server değiştirmekten falan filan uğraşmadım. Bu şekilde R35'imizi kullanalım. Siz gibi yani sağ tarafta gözüken İbrahim'den biraz daha düşük gösteriyor. Abi vites atma sesini bile tak tak ayarlamışlar yani. Neyse biz şuradan dönüşümüzü yapalım arkadaşlar. Kayar diye tahmin etmiştim ama kaymadı. <laughs> Abi araba çok mükemmel bir şey. Bu arada ben turuncu rengi de seviyorum ama en çok sevdiğim renk GTR'da turuncu değil ki o renge boyayacağım zaten. Abi bu oyundaki zaten en güzel evlerden birisi. Haritada sol üst, sol orta taraflarda yer alıyor. Ben çok seviyorum. Evet, arabayı yükseltme ayarlarına gidiyorum ama ilk baş bir şurada millet kaç gösterttirmiş arabayı ona bak. 424, 446, 440, 475 mi? Pardon, 375'miş. Diyorum 475 ne?
420, 451 gördüm. 451, 451, 451 üstü yok herhalde arkadaşlar. Aynen 451 üstü göremedim. Biz de elimizden geldiğince kadar modifiye etmeye başlayacağız şöyle GTR'ımıza. Arabamız tabii ki 4 çeker kalıyor ve motor ekleyemiyoruz arabaya. Onu fark ediyorum. Tabii ki de tampon ama rüzgarlığını değiştirmek istemiyorum. Ama kanat bastırma ayarlarını açacağı için değiştirmek zorundayım. Ben GTR'ın kendi stok rüzgarlığını tercih eden bir insanım. Ki GTR bence ihtişamlı gösteren tarafı da o yani arka tarafı gerçekten arabanın çok mükemmel. Gelelim en zor kısmı janta. Bu ayrı bir şey. Bu da çok efsane bir şeymiş bu arada. Hadi bunu bir değişiklik olsun. Bu jantı daha hiçbir arabada kullanmadım. İlk defa bu arabada kullanmış olalım. Abi çok güzel, çok ihtişamlı bir Nissan GT-R R35. Abi çok seviyorum arabayı. 6 viteste bırakacağım. 7 vites pek çıkartmayı düşünmüyorum. 6'da bırakma taraftarıyım. Ama bir dakika bir Y'ye basalım. Newton metre tork olarak sadece kilosu değişiyor. Tamamdır, koydum. Tabii ki de yarış diferansiyeli koyacağız. Bu şekilde frenlerimizi ayarlayalım. Arabamızı dip basık yapalım. İlk önce şuna bir bakmak istiyorum. Yarış rally, yarış rally, drift drift koyacağız tabii ki de. Bunu koymuştum diye hatırlıyorum. Bunu da koyalım. Arabanın skorunu arttırıyor. Peki sadece ağırlık ve yol tutuşu veriyor aslında. Sıfır yüzünde değişikliğimiz var mı? Sıfır yüzümüzü 1 saniyeliğine 1-2 metreliğine azaltıyor. 62, 62.5, 9. Ama 0.2 yüzümüzü düşürüyor. Yanal G'mize bakalım. Yanal G'mizi arttırıyor. Hani yarım milisaniye şey yapıyor. Buralara baka baka yapacağız artık. Yok, koymayacağım yani ya. Koymak pek taraftar değilim. Onun yerine direkt ağırlık azaltalım. Acaba 1000 beygire kadar çıkar mı ki? Arka çeker yapan illaki vardır. Ama ben arabanın kendi bozmasını istemiyorum. Hani kendisi zaten hani 4 çekerli bir makina. Hiç değiştirmek istemiyorum ama 1000 beygir yapamayacak gibiyiz arabayı biz. Tabii ki de GTR'a çatara patara egzoz gider. Evet, 1000'e kadar çıkmadı arabamız. Çünkü R35'e motor takılmıyor. Yani en büyük önemlerinden biri. Zaten X yapan da görmemiştim açıkçası. 953 skor, kilo azalttık, Newton metre tork ve yanal G'yi yükselttik. Arabanın şu an gayet hızını çoğalttık arkadaşlar.
Özel ayarlamalar kısmından arabamız 347 görürken şunu direkt şöyle yaparsam kaç görüyor? 384 gördü. 64. Bu kaç? Kaçtı bura? 47. Şuradan arttırdım. Viraj demirleri, hızlan yayları, bunları ellemiyorum. Amortisörleri de ellemeyeceğim. Araya araya full hıza veriyorum arkadaşlar. 423 gördürdük. Frenleri ellemeyeceğim. Bunu da tam ortaya aldım mı? 423 görüyor. Arkaya vereyim full. 423. 423.1. Tamam. 75'te bıraktım arkadaşlar ayarında. Ve yükseltmelere bakacağım yine. 424 aynı aslında adamla. Yani genellikle aynen, yani bizimki gibi. Çok az var böyle. Onlar da yükseltme drag arabası ve arkadan itiş yapmışlar. Gelelim dış tarafına. Dış tarafına ben bayılıyorum GTR'ın ya. Gerçekten bu aslında benim istediğim renk olan renge boyama vakti geldi arkadaşlar. Yani keşke şeyde olsaydık ya. Stüdyoda olsaydık daha iyi belli olurdu da. Bak şu iki renk arasında kalan bir insanım. Ama bu griyi tercih ederdim. Ama bu beyaz da gerçekten açık gri, koyu gri. Yani bilmiyorum ne yapsam aslında. İkisini de çok seviyorum ama yani ne yapsam bilmiyorum. Hadi bu açık griyi kullanalım. Boyu değiştirmeyeceğiz. Değiştirmeyeceğiz. Jant kısmına geldim. Jantımızı tabii ki de siyah çekiyorum. X'e bastığım zaman tüm boya grupları iç boya grubuna geleyim. Evet. Dış kenarları da bildiğim kadarıyla değiştirebiliyorduk. Onu beyaz mı yapsak, nasıl bir şey yapsak ya? Ya da siyah kalsın. Şunları arabanın kendi rengine yakın bir renk yapmak istiyorum. Ya da full beyaza mı çeksem? Yok be, full beyaz oradan çok parlar. Böyle iyi. Cam filminde tabii ki full siyah yapıyorum ve kaydettim arkadaşlar. Çıkartma yapıştırmayı düşünmüyorum. <clears throat> Yani çıkartma yapıştırmayı düşünmüyorum. Çıkartma yapıştıracak olsam bir tasarım bul kısmından buraya benim yapacağım şu olur arkadaşlar. Bunu yazarım ve bunu aratırım. Bunun tasarımlarını alırım. Zaten bir dakika. Şu anki araç, şu anki araç.
Yaptım. Yani bu tasarımlardan birini alırdım veya Liberty Walk yazarak diğer tasarımlarından birini alırdım arkadaşlar. Ben bu renkte kullanmayı taraftarıyım GTR'ın. Bakalım arabamızın skoruna falan bakalım şimdi. Abi tam çok güzel bir renkte bir GTR'ımız var. Şimdi arabamızın skoru kaç? Skorumuz 953 arkadaşlar. Eski klasmanında 734 gücü var. 1050 Nm tork, 1400 kilo, %53 ön, silindir hacmi 4.10 arkadaşlar. Bakalım arabamızı yavaş yavaş şöyle ikinci viteste kaldıralım diyeceğim de abi. İkinci vites, birinci vites fark etmeyecek ki bu arabayı ya. Şöyle. Eğer ben gibi bir arkadaşınız varsa arkadaşlar, altında bu kadar güçlü bir araba varsa olacağı söyleyeyim mi? Siz 5. viteste 100-150 çok rahat gidiyorsunuz ya. En hızlı eğer şoför olarak ben varsam ya bu abi. GTR kullanıyorsun ya. Basacaksın yani. Şöyle. Abi yani konuşamam yani ben bu arabayı kullanırken. Çok efsane bir şey çünkü. Böyle ana yola doğru çıkalım. Şu an 400 göreceğiz arkadaşlar. Hadi 400'e çık. 400. Gerçekten efsane bir şey ya. Bir de bunun bayır aşağısı var. Bayır aşağıya da ineceğiz arkadaşlar. Yani geri döneceğiz. Abi sen çok iyi bir arabasın ya. Sen nasıl bir şeysin ya?
400 meters. Turn sharp left.
Şuradan geri dönelim arkadaşlar. Bakalım bayır aşağı kaç görecek. Direkt hiç durmadan basacağım arkadaşlar. Launch kontrolünü falan almayacağım. Bu şekilde. Böyle 420'yi zorlattıracağım arabaya yani. Çünkü araba 424, 426 gibi bir şey yazıyordu. Bakalım.
You have arrived at your destination.
409 gidiyor şu an. Hani normal bir GTR hızında gidiyor. 450 öldürenler yüksek ihtimal arabayı arkadan çekiş yapmış arkadaşlar. Yani yüksek ihtimal arkadan çekiştir yani. Normal 4 çekerin olacağını zannetmiyorum yani. Veya çok değişik ayarlar yapmıştır. 420'yi gördük. Şuradan biz şöyle çıkışımızı gerçekleştirelim. Şu taraflara doğru <clears throat> ormanlık alana GTR'ımızla beraber yolculuğumuzu yapalım arkadaşlar. Burada bir yan vermeyi deneyeceğim. Yani ya ben bir tık daha oyuna alışamadık daha adam akıllı yan verme konusunda. 4 çeker arabalarına yan veremiyoruz. Şöyle. Birinci vitesteyken arkayı sarıyor yani. Şöyle yan vere vere. Yapma be. Yoldan çıktık ya. Ya 4 çeker araba olunca bir tık böyle oluyor. Her araba yan veremiyor 4 çekerde maalesef. Bazı arabalar gerçekten 4 çekerde çok güzel yan verirken bazıları da bu şekilde sapıttığı oluyor. Tabi alışanlar vardır. Forza 5'te 4 çekerde GTR'la harikalar yaratır. Ben daha tam bilmiyorum. Tam alışamadım. O yüzden dolayı bir şey diyemeyeceğim. Bakalım R35 karşıya kadar uçabilecek mi?
Uçmaz ya. Araba ağır çünkü. 1400-1500 kilo gibi bir ağırlığı var. Ve hızı da o kadar hızlı değil zaten. 426 gören, 424 gören bir Nissan GT-R R35. Neyse arkadaşlar, bugün Forza Horizon 5'te 2017 model bir Nissan GT-R R35 modifiye ettik. 1000 beygire kadar çıkartmaya çalıştık. Ve arabanın ortalama hızı 400 ile 410 arasındaydı. <clears throat> Eğer video hoşunuza gittiyse video like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın ve bay bay.